Bu işte bir terslik var gibi. Nitekim bu üç harfli dediğimiz o marketler, meşhur marketler bizi yani vatandaşı resmen kazıklıyor. Devlet de geliyor bunlara ceza kesiyor. Niye kazıklıyorsunuz vatandaşı diye. Bu ceza parasını da hazineye indiriyor. İyi de arkadaş, kazıklanan vatandaş biziz ya. Biz ne olacağız? Tamam, devlet bunlara cezayı kessin, yapıştırsın. Hatta öyle büyük cezalar versin ki işin içinden altından kalkamasınlar. Ama vatandaşı da görün ya, asıl kazıklanan biziz. Burada yapılması gereken şu: cezayı kestikten sonra bence şahsi kanaatim şu. O marketlerin mallarını, mülklerini tutup toplayacaksınız ya valiliğe vereceksiniz ya da muhtarlığa birine vereceksiniz. Muhtarlıkta veya valilikte garibana, fakire, fukaraya bu malı, mülkü kazıkladığı, insanları kazıkladıkları bu malları, mülkleri vatandaşa dağıtacak. Ya hakikaten bir terslik var burada. Kazıklanan biziz, vatandaş, devlet bu işten karlı çıkıyor, vatandaşta bir şey yok.